Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc Coin, Luna Coin, altcoin'ler ve Bitcoin cephesini ele alacağız arkadaşlar. Önemli gelişmelerimiz var. Sizlerden de çok yoğun sorular geliyor aslında. Onları da cevaplayacağız. Terra davasında son durum nedir? Bu konuya uzunca bir süredir değinmiyorduk. Aslında değinemiyorduk çünkü bir açıklama gelmemişti. Bu videoda kritik detayları sizlere aktaracağız. Videoyu ileri sarmadan mutlaka sonuna kadar izleyin arkadaşlar ki tüm detayları, tüm bilgileri edinmiş olun. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayın. Çok önemli bizler için abonelik ve beğenme işleminiz. Ufak da bir tanıtım, reklam yapacağız. BİCiTY Coin ön satışta, ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Bizim referans linkimizle satın alanlar %5 fazladan BİCiTY almış oluyor. Son 2 gün kaldı. 2 gün sonra Stage 17'den Stage 18'e geçecek ve şu anki fiyatı artacak arkadaşlar. Yani şu anki fiyatıyla almak isteyen dostlarımız varsa son 2 gün, 2 gün içinde alabilirler. %5 dediğim gibi fazladan almak isteyenler de benim referansımla alabilirler arkadaşlar. Güncellemeleri de var BCT'nin tabii ki de. Yazıyı sese çeviriyorlar. Çok önemlidir. Kendini yapay zeka dalında kanıtlamaya çalışıyor diyebiliriz. Konularımıza geçecek olursak arkadaşlar, konularımız şöyle ki Chris Amani ile başlayacağım. Çünkü Terra davasına yönelik önemli bir açıklama yapmıştı zamanında. Dedi ki bu dava sürecinde SEC duruşması başladı dedi. 25 Mart'ta hazırlıklara odaklandığım için son birkaç aydır sessizdim diyor. Bu tweetin üstünden de zaten evet yine sessizliğe büründü. Burada şunu söylemiş Chris Amani: aylardır sessizdim ve duruşma sırasında benden haber alamayacaksınız dedi. Lafı dolandırmayacağım, önümüzdeki birkaç hafta TFL'nin geleceğini belirleyecek demişti. Burada aslında önümüzdeki bu süreç boyunca da haber alamayacağız konusunda evet doğru söylüyor muhtemelen, çünkü herhangi bir paylaşım yapmıyor Terra'nın CEO'su Chris Amani. Burada ortada pek çok iddia var ve bu bizim nihayet hikayemizi kendi açımızdan anlatma şansımız olduğu bir alan dedi ve eklemeler yaptı. Çok uzatmayacağım ama en nihayetinde sonuç olaraksa yargıç Jed Rakoff'tan henüz bir sonuç gelmedi. Onu söyleyeyim. Sadece jüri Terra'yı ve Do Kwon'u suçlu buldu. Bu kadar. Bunun haricinde henüz bir sonuç, henüz bir detay elimize ulaşmadı arkadaşlar. Çok fazla soruluyor dava süreci. Sorulması da çok doğal çünkü Luna'nın, LUNC USTC'nin de bir noktada geleceğini etkiliyor. Özellikle Luna'nın geleceğini etkiliyor. Chris Amani bu paylaşımından sonra paylaşım yapmadı. Sadece retweet yaptı. Jack Guzman'dan retweetledi. Jack Guzman da bir gazeteci. Bizim de yakından takip ettiğimiz bir isim. Davayı da yakından takip ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Herhangi bir gelişme geldiğinde paylaşmaya devam edeceğiz. Öte yandan Terra Haber Portalı'nın yazısı da şu şekilde. Terra'nın önemli mühendislerinden Vlad Terraform Labs'tan ayrıldığını duyurmuş. Bilginiz olsun. Vlad Terraform Labs içerisinde Terra Classic topluluğuna yakın isimlerden biriydi. Şimdi Terraform Labs Luna olarak düşünün. Terra Classic'te USTC ve LUNC olarak düşünün arkadaşlar. LUNC ile ilgili kurumsal destek yakında mesajını paylaşan bir kişiydi arkadaşlar. Yani LUNC Luna birleşimi ile ilgili zamanında tweetler atan kişiydi. Terraform Labs tarafından çözülmelerin devam edeceğini düşünüyoruz. LUNC USTC tek yol olmalı. Luna tarafında harcanan enerjinin yatırımcılar nezdinde de bir karşılığı olmadığını anlamalılar demiş. Tabi Terra'dan ayrılmak isteyenler, özellikle bu dava sürecindeki pürüzlerden dolayı Terraform Labs'ten Terra Classic'e geçmek isteyenler, LUNC USDC'ye geçmek isteyenler olacaktır. Ve bu isimler önemli. Geçmeleri de önemli çünkü LUNC'un aslında yeni bir hikaye yazmasında bu isimler olmazsa olmaz gibi görünüyor arkadaşlar. Bu isimler önemli isimler. Sonuç olarak her biri mühendis, her biri bu işten anlayan adamlar. Bilginiz olsun. Öte yandan genel tabloya baktığımızda Bitcoin cephesinde dün de defalarca kez vurguladık aslında Bitcoin sakin. Bitcoin ne düşüyor ne yükseliyor. 66 bin dolarda duruyor. 68 aslında şöyle baktığımızda 70 bin dolar kritik, 69.370 dedik, dün de söyledik. Burada hemen hemen şu anki fiyatıyla %6 bir yükseliş Bitcoin'i nefes aldırır. Bu yükselişin gelmemesinin belli başlı sorunları tabii ki de var. Piyasalar karışık. İran-İsrail olayı mevcut fakat bu yükseliş kaçınılmaz olacak. Olması da bekleniliyor. Volatilite yani düşüş olur mu? Sert düşüş olur mu? Burada arkadaşlar sert düşüş olsa dahi ben %9'luk bir düşüşle tekrardan iğne attığı noktayı görür 59.000. Düşük ihtimal, kuvvetle muhtemel olan ihtimalimiz ise burada %6'lık bir yükselişle arkadaşlar 70.000 dolar ve üstü altcoin'lere de nefes aldıracak Bitcoin cephesi için. LUNC için konuşacak olursak da LUNC da şunu hep söylüyoruz artık, davadan sonra da sürekli söyledik, artık Bitcoin'le hareket edebiliyor. Öncelikli hedef %28. Bakın %28. Bu da hemen hemen 3.014'e tekabül ediyor. Yani bizim şu görmüş olduğunuz havuzdan çıkmamız gerekiyor LUNC için. Buradan önü açık. Altcoin rallisi halen başlamadı. Altcoin rallisinde iddialı bir coin bence LUNC coin. USTC de aynı şekilde, onu da eklemiş olalım arkadaşlar. Genel coin görünümüne bakalım. Bu sadece LUNC'a özgü mü yoksa coin görünümünde durumlar ne durumda? Görmüş olduğunuz üzere karamsar bir hava, %50 %50 desek yeridir. Kırmızılık yeşillik mevcut. Likitasyonlarda ise son olarak likitasyonlara da hızlıca bakalım arkadaşlar. Likitasyonlarda 56.000 kişi likit edildi. 126 milyon dolar likit miktarı mevcut. Tabi düşüş yükseliş çok olmadığı için likitler sakin duruyor. Bu sessizlik umarım bir yükselişe dönüşür. Yatırımcı tarafında da artık beklenti bu yönde. Sadece LUNC Luna olarak bakmıyoruz. Altcoin yatırımcılarının çoğu artık yükseliş bekliyor. Bugün bir de diğer yandan Ripple davası vardı arkadaşlar. Ripple davasıyla ilgili gelecek gelişmeleri sizlere aktaracağız. Halihazırda Ripple davasının da fiyatı etkileyeceğini düşünüyoruz. Olumlu sonuçlar doğurursa eğer.
Ripple'la ilgili, Ripple davası ile ilgili aslında sondaki gelişmesini de aktaralım. Merak edenler vardır. Altcoin'leri de etkileyecek bir konu. Ripple ve SEC davası 24 Nisan 2024 itibariyle 10 milyon dolar ceza kesildi Ripple tarafına. SEC ile Ripple arasında uzun süredir devam eden hukuki mücadele son aşamaya geldi. 22 Nisan'da Ripple SEC tarafından talep edilen cezalara ve tazminat miktarlarına itiraz eden bir itiraz dilekçesi sundu. SEC çözüm önergesi olarak 1.95 milyar dolara varan önemli bir mali para cezası talep etti. Bu 876 milyon dolarlık idari para cezası, 876 milyon dolarlık tazminat ve 198 milyon dolarlıksa ön karar faizinin toplamıymış. Ripple bu rakamları kesinlikle karşı çıktı. Gelecekteki asılsız ihlaller demiş. Ripple SEC kurumsal yatırımcılara Ripple satışları sırasında gelecekteki ihlal olasılığını ve düzenlemeleri pervasızca göz ardı etme geçmişini gösteremediğini savunmuş burada arkadaşlar. Tabi en nihayetinde diyelim uzatmadan 10 milyon dolarlık bir ceza kesilmiş Ripple'a. Dava detayları gelmeye devam edecektir. Bizler de paylaşacağız arkadaşlar. Ripple yöneticileri konuşuyor. Burada Ripple'ın yöneticisi SEC'in talepleriyle ilgili endişelerini kamuoyuna dile getirmiş. Davada dolandırıcılık ve dikkatsizlik iddialarının bulunmadığını vurgulamış ve Ripple'ın zaten önemli konularda galip geldiğini dikkatte çekmiş bu konuya. Burada yine SEC'in mali talepleri ise ABD'deki kripto para piyasalarına yönelik gözdağı olarak nitelendirilmiş. Yani karman çorban bir hikaye. Aynı Luna muhabbeti gibi zaten uzadıkça uzadı bu Ripple muhabbeti de. Bu tarz davalar özellikle işin içine ABD girdiğinde hem Luna davası hem bu Ripple davası maalesef uzuyor arkadaşlar. Tabii ki de detay geldikçe paylaşırız ama artık bir nefes almak istiyoruz yani altcoin cephesi olarak Bitcoin ile birlikte yükseliş gelsin istiyoruz. İnşallah artık gelmesi de gerekiyor. Bakalım en sonunda bizleri neler bekleyecek hep birlikte göreceğiz. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.